Merhabalar, yine çok değerli bir eserin çalışmasıyla birlikteyiz. Köprüden geçtik gelin diyeceğiz. Biraz uzun bir eser nota olarak, biraz da zorlayacak hareketler de var. Yani uzun bir ders olacak ama çok fazlasıyla güzel hareketler göreceksiniz ve güzel hareketler öğreneceksiniz. Onun için sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Eserimizi tanıyalım. Si'lerimiz bemol 2. Bir dörtlüğümüzü 70'te çalıyoruz ve eserimiz 4 dörtlük. 1, 2, 3, 4. Orada C harfi de yine 4 dörtlük anlamındadır. Onun detayına çok fazla inip kafanızı karıştırmayacağım ama yine 4 dörtlük anlamındadır C. Sol sol ne yaptık? Solün yardımıyla fa'yı, fa diyez 3'ü çektik. Sol sol, sol sol, mi fa re, yine mi fa re derken de fa'ya parmak vurduk. Ve re'yi çektik. Mi, bacağı aşağı olan dörtlük mi'yi süsledik. Mi, la. Toplayalım. Ve burada bir çırpma tezene gibi bir tezenemiz var ama çırpma yapmıyoruz arkadaşlar. Notamız kısa olduğu için çırpmaymış gibi görünüyor. Yani çekme yapmadan bu tezeneyle de yapabilirsiniz. Şöyle. Yani hepsine tezene vurabilirsiniz. Yapabildiğiniz gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama hepsine tezene vurursanız daha güzel olacak. Yani çekme vurmadan ziyade tezeneli çalarsanız burası daha güzel olacak. Evet. Biraz hızlı bir tezene ama yavaşı şu. Hızı da bu. Mi, fa, sol, fa, sol, fa, fa, mi. Mi, fa, bir bir indim. Sol, fa, sol, fa derken la'dan çarpma yapıyorum. Sol, fa, sol, fa. Yani sol, fa, sol, fa gibi düşünün orayı. Fa, mi, fa'ya çarpma yapıp mi'ye geri döndüm. Sol, fa'larımı yaptım. Topluyorum. 1 ve 2'yi toplayalım şimdi.
Röpriz yaptığımızda da bu sefer ne yapacağız? Bacağı yukarı olan notaları. Mi, mi, la yapacağız. Evet, mi, mi, la yaptık. Mi, mi, la. Bacağı yukarı olanların çalımı şeklinde toparlamasını yapalım. Oldu. Şimdi röprizli haliyle burayı toplayalım. Evet, şimdi geçtik üçüncü ölçüye. Sol, sol, mi, fa, re. Birinci ölçünün yarısı zaten. Re, mi, re, re, do, re, do. Yine tezene attım arkadaşlar. Re, mi, re, re, do, re, do. Re, do, do'ya parmak vurdum. Re, do, re, do. Devam ediyorum. Re, do, re, do. Yine aynı hareket. Diğer ölçümde. Re, do, re, do, re, mi, mi, re, mi, re, do, re, do, re, do, re, do. Yine aynı hareket. Bir ölçü daha gidelim. Sonra toparlarız. Re, mi, re, re, mi, re. Bakın ne yaptım? Parmak vurma yapmadım da tezene kullandım yine. Normalde hep buraları bu hareketleri parmak vurma yapıyorduk ama bu türküde tezene kullanıyorum. Re, mi, re, re, mi, re, do, si, do, re, do, do, re, do. Ne yaptık? Do'dan 7. perdedeki re'ye çarpma yaptık. Do, re, do, do, re, do, si, la. 6. ölçüye geçelim. Re, do, re, mi, re, do, do'ya parmak vurdum. Re, do, re, mi. Sonra bir üçlemem var. Re, do, re, re, do, re, do, si, do, re, do. Dümdüz çaldık. Si, si, la, si, do, si, la. Yine aynı dümdüz çaldık. La, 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 sol. Yani sadece notayı çalıyorum. Si, do, re, si süsledik. Do, si, do, do'yu süsledik. Son do'yu da orta telden aldık. Do, si, do yaptık yani. Do, si, do, si, do, si, si, la. Si'lerimizi süsledik. La, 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 si, sol. Burada ne yapmış? Si bemole dönmüş. La, si, si bemol aldım. Çektim sol. La, si, sol. 10. ölçü la, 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 la. Evet. Buraya kadar, pardon, devamının hepsini yapalım. Saz bölümünü komple toparlarız arkadaşlar. Mi, fa, sol, mi, fa, sol. Bir üçlememiz var. 16'lık nota üçlemesi bu. Mi, fa, sol, mi, fa, sol. Mi'ye tezene vurdum. Fa'ya parmak vuruyorum. Sol'e parmak vuruyorum. Mi, fa, sol, mi, fa, sol. Yani iki tezene ile 6 not aldım.
İki üçlememiz de aynı. Mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol. Mi, re, mi. Mi, re, mi, re, do, re, do, re, do, re, do. Yukarıda kullandığımız gibi aynı. Re, re, do, si. Yine tezene attım. Re, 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 re. Yani parmak vurup kaçarmış gibi bir izlenim doğuyor aslında ama tezene hızı orası. Re, re, do, si, do, re, do, si, la. Ne yaptık? Do, re, do. Dördüncü parmağımızla re'yi çarpma olarak aldık. Do, re, do, si, la. Re, do, re, mi, re, do, re. Burası neresi arkadaşlar? Burası 6. ölçü. Re, do, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, do. 7. ölçü 14 ile aynı. Si, si, la, si, do, si, la, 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 sol. 8, 15 ile aynı. 9, 16 ile aynı. 10 da 17 ile aynı. Şimdi en baştan saz bölümünü çok yavaş bir şekilde toparlayacağım. Evet, çok yavaş olunca da müziğimiz çıkmıyor ama özellikle hareketleri görün diye yavaş yaptım. Aslında çok da bir hareketimiz yok. Yani bilmediğiniz bir hareketimiz yok. Hareket çok da bilmediğimiz bir hareket yok. Biraz hız verelim, müziğimiz çıksın.
Evet, şimdi buradan sonrası da şan bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Şan bölümünde de birçok yeri zaten benzer olacak. Lakin yine çok farklı yerler var tabi. Sol, sol, mi, re, mi, mi, la. Nedir? Birinci ölçünün aynısı. Öbür türlü yani bacakları yukarı olan ne diyor? Sol, mi, re, mi, mi, la. Bu şekilde olacak. 19'a geçiyoruz. Mi, fa, sol, fa, sol, fa, fa, mi. İkinci ölçünün aynısı. 20'ye geçtik. Sol, sol, mi, re, mi, mi, la. Zaten 18'in aynısı. Mi, fa, sol, la, sol, fa, fa, mi. Burada değişti. Mi, fa, sol, la. Ne yaptık? La'ya parmak vurduk. Mi, fa, sol, la. Hatta tezene de vurursak olur. Çünkü buralar saz bölümü. Yani notayı baskılı bir şekilde çalmanız bile yeter arkadaşlar. Mi, fa, sol, la, sol, fa, fa, mi. Dümdüz çaldık. Sol, fa, sol, mi, fa, re. Tezene oyunu var. Yani tezene hızı var. Haricinde başka hiçbir şey yapmadım. Mi, re, mi, re, mi, do. Son do'mu ve 8'lik baştaki mi'mi süsledim. Mi, re, mi, re, mi, do. 23'e geçtik. Re, mi, re. Tezene var. Re, mi, re. Başka bir şey yok. Mi, fa, sol. Ne yaptık? Tezene var yine. Başka bir şey yok. Mi, re, mi, re, do, re. Yani hepsine tezene vuruyorum. Biraz hareketler hızlı sadece. Re, do, re. Yani burası da dümdüz. 24'ü çalıyorum. Re, do, re, do, si, do, do, si, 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 la. 8'lik do'ları ve si'leri süsledim. Başka bir şey yok arkadaşlar. Yani bir ölçünün üzerinde duracak bir şey yoksa da aynı şeyleri anlatıp anlatıp da böyle videoyu uzatmak da istemiyorum. 25'e geçtik. Si, do, re, mi, re, do, re. 8'lik olduğu için si, do, re, mi dördünü de süsledim. Si, do, re, mi, re, do, re.
Do, si, do'yu ve si'yi, son do'yu ve si'yi süsledim. Do, do, re, do, si, si, la, si, si, la dediğimde si'yi süsledim. Si, si, la, yine si'yi süsledim. La, la, toplayalım ölçüyü. Do, do, re, do, si, si, la, si, si, la, la, la. 27 geçtik. La, si, do, re, do, si, do, si, do, si. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Yavaşça çalayım. La, si, do, re, do, si, do, si, do, si. Dümdüz yani. Si, si, la. 8'lik si'yi süsledik. La, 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 si, sol, la, la, si, sol, la. Ne yaptık? Si'lerde bemole geçtik. Farklı bir şey yok. La. Şuradan alalım. Si, si, la, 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 si, sol. Si, sol derken de si bemolden solü çektik tabii. Onu da hatırlatalım. Si, sol, la, la, si, sol, la. Yine si, sol, la'da solü çekmiş olduk. Röpriz bizi nereye döndürüyor? Arkadaşlar 18. ölçüye döndürüyor. Bu sefer ne diyeceğiz? Bacağı yukarı olan. Sol, mi, re, mi, mi, la olacak. Yani eğil bir oraya denk geliyor. Geçiyorum şimdi. Yani röpriz zaten toparlama yapacağımız için röpriz yapıp aynı şeyleri anlatmayacağız tabii ki. 30'a geçtik arkadaşlar. Orayı bakalım farklı bir şey var mı? Dümdüz arkadaşlar. Mi, mi, mi'yi süsledik. Mi, fa, sol. Herhangi bir şey yok. Mi, re, mi. Son mi'yi süsledik. Re, do, re yok. Mi, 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 fa, sol, mi, re, mi, re, do, re. Geçtik 31'e. Re, do, re, do, si. Ne yaptık? Re, do, re. İlk re'de çarpmamız var. Re, do, re, do, si. Do, si derken de do'da ve si'de çarpmalarımız var. Do, do, si, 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 la. 8'lik do, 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 si'nin ve 8'lik si, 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 la'nın 8'liklerini süsledik. Do, do, si, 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 la. 32'ye geçtik. Si, do, re, mi, re, do, re, do, si. 8'likleri süsledik. Başka bir şey yok. Do, do, re, do, si, si, la, si, si, la, la, la. İlk do'da çarpma var. Do, do, re, do, si, si, la. 8'lik si'de çarpma var. Yine si, si, la'nın 8'lik si'sinde çarpma var. Başka bir şey yok. 34'e geçtik. La, si, do, re, do, si, do, si, do, re. Burada da bir şey yok arkadaşlar. La, si, do, re, do, si, do, si, do, si. Si, si, la, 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 si, sol, la, la, si, sol, la. Bir şey yok dediğim hep tezeneli çalıyoruz. Şimdi çok önemli bir şey söyleyelim. Bu önemli söyleyeceğim. Şimdi bunu bayağı bir detaylı döktüğüm bir nota zaten. Yani buradaki notayı dümdüz çalsanız bile arkadaşlar gayet motifli bir halde size sonuç verir. Şimdi böyle notalarda niye bir şey koyamıyoruz falan diyoruz yani. Bir şey koyacak bir şey yok. Çünkü zaten notanın üzerine koymuşuz biz onları. Buradaki çoğu 16'lık nota çarpma notası zaten. Yani anlatabildim mi? Çoğu şeyi yazdığımız için notanın içerisinde mevcut olduğu için orayı çaldığımızda, orayı dümdüz çaldığımızda bize aslında birçok güzel motifi vermiş oluyor. Peki bunun için kolay bir işlem var mıdır? Vardır arkadaşlar. Böyle eserlerde, yani böyle dökülmüş notalarda yapmanız gereken ilk şey nedir? Çok iyi solfej yapmak. Çok iyi bir şekilde devamlı bu notayı okuduğunuzda zaten siz bu notayı belki işte 5 defa 10 defa okuduğunuzda öğrenmiş olduğunuzda inanın 1-2 defa da çalacaksınız ama 5-10 defa çalmaya çalışın, çalamayacaksınız. Bu şu anlama geliyor. 5-10 defa solfej yapın, işiniz daha kolay olur. Şimdi çok yavaş bir şekilde, diğer derslerde hiç yapmadığım şey bu derste yapacağım. Baştan sona çok yavaş bir şekilde solfejini yapacağım eserin. Benimle beraber yavaş bir şekilde solfej yapacağım için benimle beraber belki 5 defa, 10 defa, 20 defa bu solfeji videodan çalışırsanız eseri çalmanız inanın yarım saatinizi almaz ama solfej yapmazsanız eseri 1-2 günde çalamazsınız arkadaşlar. Zor dökülmüş bir nota çünkü. Sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, mi, la, mi, fa, sol, fa, sol, fa, fa, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, la, mi, fa, sol, fa, sol, fa, fa, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, re, re, do, re, do, re, do, re, do, re, mi, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, re, do, si, la, re, do, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, si, si, la, si, do, si, la, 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 so, si, do, re, do, si, do, si, do, si, si, la, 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 si, sol, la, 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 la. Mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, re, do, si, la, re, do, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, si, si, la, si, do, si, la, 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 lo, so, si, do, re, do, si, do, si, do, si, si, la, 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 Si, sol, la, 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 la. Şana geçtik. Sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, mi, la, mi, fa, sol, fa, sol, fa, fa, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, mi, la, mi, fa, sol, la, sol, fa, fa, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, mi, re, mi, do, re, mi, re, mi, fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, re, do, re, do, si, do, do, si, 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 la, si, do, re, mi, re, do, re, do, si, do, do, re, do, si, si, la, si, si, la, la, la. Biraz daha notamızı yukarı alalım. La, si, do, re, do, si, do, si, do, si, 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 la, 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 si, sol, la, la, si, sol, la. Röpriz yapıp hem şanın en başından bir daha buraya kadar geliyorsunuz. Hatta bir daha gelelim çünkü orada şeyler var arkadaşlar. İkinci defada okunması gereken yerler var. Onun için röpriz yapalım. Sol, mi, re, mi, mi, la, mi, fa, sol, fa, sol, fa, fa, mi, sol, mi, re, mi, la, la, mi, fa, sol, la, sol, fa, fa, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, mi, re, mi, do, re, mi, re, mi, fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, re, do, re, do, si, do, do, si, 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 la, si, do, re, mi, re, do, re, do, si, do, do, re, do, si, si, la, si, si, la, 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 si, do, re, do, si, do, si, do, si, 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 la, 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 si, sol, la, la, si, sol, la, mi, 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 fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, re, do, re, do, si, do, do, si, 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 la, si, do, re, mi, re, do, re, do, si, do, do, re, do, si, si, la, si, si, la, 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 si, do, re, do, si, do, si, do, si, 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 la, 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 si, sol, la, la, si, sol, la. Evet, bu şekilde diyoruz ya, 5 defa, 10 defa, 20 defa solfej yapın. İşiniz çok kolay olur arkadaşlar. Şimdi sözcükler nasıl geliyor onlara bakalım. Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin, saçları düştü Gelin diloy loy, haldan bilmez diloy loy, söz anlamaz ne çare. Röpriz yapıyoruz. Şimdi de diğer mısrasını gerçek hızında okuyayım ki anlaşılır olsun. Eğil bir yol öpeyim, eğil bir yol öpeyim, gençliği geçti gelin diloy loy, haldan bilmez diloy loy, söz anlamaz ne fayda. Diloy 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 loy, diloy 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 loy, haldan bilmez diloy loy, söz anlamaz ne çare. Evet, ne çare değilmiş, ne faydaymış. Demek ki benim ezberimde öyle kalmış ki tabii ki nota da döktüğüm doğrudur. Ne faydadır arkadaşlar. Yanlışı söyleyen bendirim. Nota doğrudur. Çünkü bunları hepsini dinleyerek döktüğüm notalardı. Değerli dostlar, gerçekten de çok eğitici bir eser. Çok güzel bir ders. Çalışmanızı canı gönülden istiyorum ve şiddetle de söylüyorum ki, diyorum ki buna çalışın. Size çok şey katar. Dolayısıyla güzel bir ders, uzun bir ders ama güzel bir dersin sonuna geldik. Beğeni ve yorumlarınız için teşekkür ederiz. Katkılarınız için de teşekkür ederiz. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki çalışmamızda yine görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.